Merhabalar Türkiye'nin çok kıymetli yatırımcıları, sevgili dostlarım, arkadaşlarım, güzel takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim şahsi düşüncelerimdir. Arkadaşlar biraz zaman oldu e, video çekmeyeli, çok kişi aradı, çok kişi mesaj yazdı. Hocam video çekin, bilgilendirin bizi diye. Hani niye video çekmediğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Söyledim, siyaset yapmamak için e, video çekmek istemiyorum. Çünkü bizim insanlarımız, bizim kardeşlerimiz fanatik partili. Biz fanatik partili değiliz. Partilerle işimiz çok fazla yok. E, biz kendi işimize bakıyoruz. E, ama e, olaylar tamamen siyasi olduğu için borsada konuşmak istediğin zaman siyaseti konuşmadan edemeyeceksin. O yüzden biraz video çekmeye ara verdim. Ama WhatsApp grubumda on numara beş yıldız devam ediyoruz kardeşlerim. E, bayram şekerlerimizi vermiştik Arena ve Kristal Kola. E, Arena yüzde on beş yaptı. E, Kristal Kola da yüzde onun e, geçmiş durumda. Yani bayram tatlıları e, adresini bulmuş oldu, hedefini bulmuş oldu diye düşünüyorum kardeşlerim. Ki e, endeksin kötü gittiği halde e, onlarda yükselişler geldi. Şimdi kardeşlerim e, neler oluyor diye olaylara baktığın zaman Amerika'nın ticaret savaşları, e, gümrük vergilerini artış, arttırmaları. E, burada bunun e, negatifliğini yaşadı endeks. Lakin yani artı birdeyken eksiye döndü endeks. Ama burada şöyle söyleyeyim, pazartesi bence e, artış yönlü e, devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü bu gümrük vergilerinin artışında Türkiye avantajlı bir durumda arkadaşlar. Bizimkiler yüzde on beş, e, diğerlerinin bayağı bir e, yükseliyor. Bizim iki katımız, e, üç katımız olan e, gümrük vergileri olan e, ülkeler var. Burada ticaret e, bakımından Türkiye avantajlı bir duruma geçebilir diye düşünüyorum kardeşlerim. Bizim şahsi düşüncelerimiz bunlar. Ve şu anda neler oluyor arkadaşlar borsada? Kardeşlerim şu an borsa e, bu olayı, sokak olaylarını, Ekrem İmamoğlu'nun e, tutuklanma olayını fiyatladı, bitirdi kardeşlerim. Artık sokak olaylarının tırmanıp tırmanmayacağı konusunda e, piyasa endişeli, endişeli bir vaziyette bekliyor. Ama bence e, artık onun da yükünü atmış diyebiliriz. E, enflasyon verileri e, Türkiye'de düşmeye devam ediyor. E, yıllık bazda yüzde otuz dokuzun da altına indi diye biliyoruz. otuz sekiz küsürlerde kardeşlerim. Bu da güzel bir haber ama bir türlü e, tabii ki de endeks fiyatlayamadı. Tam e, diğer olaylara denk geldiği için endeks bunun yükselişini göstermedi arkadaşlar.
Şimdi kardeşlerim gelindiğimiz noktada e, çok mesaj yazan var. E, hocam hisseler öyle, hisseler böyle, ne yapacağız, ne edeceğiz? E, çok e, hisselerini yazanlar var. Artık yani hani cevap vermekte <laughs> zorlanıyoruz. Çünkü çok fazla e, mesaj yazan var. Şöyle söyleyeyim kardeşlerim. Ha, şahsi kendi hisselerimden bahsederken zaten ben hisselerimi yazdım. Bakın Mart'ı özellikle yazdık. Mesela Mart'ta ne var arkadaşlar? Bugün on bin dokuz yüzdeyken endeks onun daha da üstünde şu anda. Mart'ın. Değil mi? iki bin dokuz yüzlerde demiştik. Şu anda üç yüzlerde yani. Onun da üstünde. O zamanki fiyatının da üstünde. Sur G O gayrimenkul tatil evleri, o da aynı şekilde güzel gidiyor. Bunlar güzel giden hisselerimiz. Ama geri çekilen hisselerimiz de var. Çok yüklü olmasa da bir kısım geri çekilen hisselerimiz de var kardeşlerim. Arkadaşlar şu anda e, geri alım programına başlıyor şirketler. Daha önce de söyledim, bir otuz beş şirket geri alım programına başlamıştı. E, en son Cuma günü kapanışta da yaklaşık bir yirmi yirmi beş şirket daha geri alım programı başlattı. E, arkadaşlar yani hisseler çok ucuz. Artık öncelik patronlar toplamaya başladılar kendi hisselerini. Zaman daraldı arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, tam bir ralli başlamıştı. Tam da benim dediğim zamanda değil mi? Şubat'tan sonra demiştik, ralli başlamıştı. Ee, güzel bir yükselişte endekste on bin dokuz yüzlere gelmişti. Bütün hisseler e, artık e, yaydan fırlayan ok gibi gidiyordular. Bu olayların patlamasıyla birden geri çekildiler. Şimdi ben size şunu e, müjdesini vereyim arkadaşlar. En fazla bir hafta içerisinde e, olayların da çok fazla büyük tırmanmadığı sürece, yani bu gezi olaylarını e, da yaşanan olaylara e, yükselmediği sürece aynı daha önce olduğu gibi gene ok yaydan çıkacak ve hisseler e, bir rally yarışına e, geçecekler diye düşünüyorum kardeşlerim. Burada en fazla bir on günlük bir zaman dilimi var e, bence şahsi görüşüm. Onun ardından hisseler yaydan çıkacaktır. Güzel yükselişler gelecektir kardeşlerim. Çünkü geri alım programlarını incelediğimde gayet güçlü geri alımlar var. Ee, şu anda daha önceki geri alım programlarında e, patronların aldığı fiyatların şu an daha da altında hisseler. E, bunu da e, size söyleyeyim. E, o yüzden bence hisseler e, güzel bir yükselişe gelecektir. Endeks güzel bir yükseliş gösterecektir. Ben size buradan müjdeli haberi vereyim kardeşlerim. Yani şu anda e, Nisan ayında endeksin bu rakamlarda olduğu çok zordur. Ee, Nisan ayına geldik. Ee, burada e, on bin üzerine kesinlikle yükselişler başlar. on bin iki yüz elli barajı açılır diye düşünüyorum. Ee, en fazla bir on gün içerisinde, bu benim şahsi düşüncem. Hisselerde de güzel tırmanışlar başlayacaktır. Size daha önce de söylediğim gibi sadece zamanınızı alır ama borsa asla paranızı almaz. Zamanınızı alabilir ama paranızı almaz. Onu size söyleyeyim kardeşlerim. Hocam nasıl almaz, işte gerideyiz. Beklediğiniz sürece hiçbir sorun yaşamazsınız. Bilginiz olsun. Ee, gene YouTube'da hisse attım. Bayramda attım. Ondan sonra attım. Güzel yükselenler oldu. Arkadaşlar biraz WhatsApp grubuna ağırlık veriyorum. Ee, sizleri de WhatsApp grubuma davet ediyorum. Güçlenelim WhatsApp grubunda. Ee, numaramı da vereyim buradan tekrar. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz altmış beş altmış bir sıfır beş. WhatsApp grubunda Nisan'ın on beşinden sonra müthiş alsatlar olacak arkadaşlar. Onun müjdesini de vereyim. Ee, çok güzel alsatlar olacak. Ee, tam fırsat zamanı şu anda. Ee, şöyle söyleyeyim. Yani iki kat potansiyeli çok fazla hisse var. Ee, geri alım programları çok fazla. Ee, endeks dibin dibinde diyebilirim ben şu anda. Yani bu mevsiminde arkadaşlar tabii ki de endeks sekiz binleri de gördü ama Nisan ayında buralarda bu endeks durmaz kardeşlerim. Ee, ben en fazla bir hafta on gün e, diye düşünüyorum süreyi. Onun ardından ralliler çok güzel bir şekilde başlayacaktır. Bilginiz olsun kardeşlerim. Rahat olun, hissenize sahip olun. Ee, bu saatte nakitte kalmayın artık. Yani bu haftadan sonra artık e, açıkçası şahsi düşüncem yüklenin. Çünkü çok güzel yükselişler gelecek, güzel günler gelecek kardeşlerim. Bilginiz olsun. <clears throat> Yani e, ticaret savaşlarında Türkiye'nin karlı çıkacağını düşünüyorum. Enflasyon verilerinin nasıl şimdi gerilediyse önümüzdeki ayda Nisan ayınınki de, efendime söyleyeyim Mart ayınınki de, Nisan ayınınki de giderek her seferinde aşağı çekileceğini, endeksin güzel yükselişler göstereceğini düşünüyorum kardeşlerim. Bilginiz olsun. Hisselerinizi tutun, hisselerinize sahip çıkın. Arttırın. Bence on gün içerisinde yüklenin. Ee, güzel kazançlar kapıda. Borsanın rallisine kısa bir zaman kaldı diyebiliriz arkadaşlar. Daha önce yaşadık bu ralliyi. Kısa sürdü bu olaylardan dolayı.
Tekrar hazırlanıyor borsa. Bütün şirketlerin ekseri çoğunda geri alım programı var. Geri alım programları gayet yüklü. Bilginiz olsun. Rally yakında arkadaşlar. Rahat olun, bekleyin. Ee, inşallah e, güzel günlere çok kısa zaman kaldı. Borsanın haberlere konu olacağı günlere çok az zaman kaldı. Borsa uçuyor diye şu anda biliyorsunuz altın haberleri e, televizyonlarda rekor kırıyor. Böyle gidiyor diye bu haberleri görüyorsunuz. E, çok yakın zamanda da endeksin rekorlarını haberlerden dinleyeceksiniz diye düşünüyorum kardeşlerim. Ama bir on günlük zaman dilimi var. Onun ardından borsa gümbür gümbür geliyor. Biz de gümbür gümbür geliyoruz. WhatsApp grubu sıkı durun. Tam artık e, okun yaydan fırlama zamanındayız. Çok güzel geleceğiz. Hepinize hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum. Bu akşam duruma göre canlı yayın yapma ihtimalim var kardeşlerim. Biraz kendi işlerimde yoğundu. Ama bugün çalışacağız, ders yapacağız. Çünkü rally başlıyor. Hazırlıklarımız yarı yarıya tamam. Artık tam edelim birkaç gün içerisinde. Ve rally'e giriş yaparım rally dönemine diye düşünüyorum kardeşlerim. Hoşça kalın.